Merhaba Doğuş TV izleyicileri. Bu hafta yeni bir video ile karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz Tanır İş Sağlığı Güvenliği Firması Yönetim Kurulu Başkanı Metin Tanır ve Genel Müdürü Umut Rende ile beraberiz. İş Sağlığı ve Güvenliği ile ilgili sorularımızı yönelteceğiz. Kendinizden biraz bahseder misiniz bize?
Tabii ki. Ben kimya mühendisiyim. A sınıfı iş sağlığı güvenliği uzmanıyım. Ayrıca eğiticiyim. İş güvenliği uzmanı eğiticisiyim. Ve 2013 yılında bu şirketi kurduk arkadaşlarla beraber. Şu an iş sağlığı güvenliği hizmetiyle devam ediyoruz işimize.
Peki ben ilk sorumu sormak istiyorum size. İş sağlığı ve güvenliği nedir?
İş sağlığı ve güvenliği firmalarda çalışan sigortalı çalışanların iş sağlığı güvenliği konusunda bilgilendirilmeleri, sağlık konularında tetkiklerin yapılıp muayenelerin yapılması, böylece yaşadıkları ortamlarda kazalara mağdur olmadan, meslek hastalıklarına yakalanmadan sağlıklı bir şekilde iş hayatında bulunmalarını sağlamak amacıyla bir yasanın getirisi.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
İkinci sorum da şöyle. Yeni koronavirüs salgını kapsamında iş sağlığı ve güvenliği iş yerlerinde aldıracağı tedbirler nelerdir?
Hı hı. Şöyle, bu konuda tabii bakanlığın, Sağlık Bakanlığı'nın ve bizim kendi bakanlığımızın yayınladığı genelgeler, yönetmelikler var. Kısaca şöyle bahsedebilirim. Tabii ki mesafe, maske ve hijyen çok önemli. Fakat iş yerlerinde ziyaretçiler için ayrı yöntemler, çalışanlar için ayrı yöntemler bulunması lazım. Çünkü her sektörde farklı uygulamalar yapılıyor. Özellikle yemekhane gibi, toplantı salonları, eğitim salonları gibi kalabalığın oluştuğu her yerde muhakkak güvenli tedbirlerin alınması lazım. Bu konuda da çalıştığımız kurumlara, firmalara bu konuda bilinçlendirme eğitimleri veriyoruz, bilgilendirmeler yapıyoruz. İş güvenliği uzmanı arkadaşlarımız, iş yeri hekimleri arkadaşlarımız her zaman iletişim halindeler.
Peki pandemi döneminde işverenin alması gereken iş sağlığı ve güvenliği önlemleri nelerdir?
Özellikle temaslı olan kişilerin ya da herhangi bir semptom gösteren kişilerin diğer çalışanlarla temasını muhakkak kesmeleri, işe girişlerde kontrollerin yapılması, servis araçları kullanıyorlarsa bu kontrollerin muhakkak yapılması ve yönetmelikte detaylı olarak şu an belirtmediğim birçok konu var. Onların titizlikle uygulanması bizim için en önemli şey sürdürülebilirlik, kontrol ve denetim. Denetimi elden bırakmazsak, sürekli kontrol altında tutarsak birçok şeyden riski yönetebiliriz. Zaten riskin tanımında da tehlike çarpı olasılık var. Burada tehlikeli bir durum var. Maalesef çok ciddi bir sonuçlar doğuran bir hastalık var. Bunda da olasılığı düşürmek için gerekli olanları harfiyen hepimizin yerine getirmesi lazım.
Peki yönetmelikten bahsettiniz. İşveren ve işçi bu yönetmenlikleri herhangi bir işte internetten vesaire ulaşma durumu var mı?
Tabii tabii. Yani bakanlığımızın yönetmelik sayfasında var, Sağlık Bakanlığı'nda var. Özellikle tavsiyem sosyal medya çok kullanıldığı için burada şeyler yapılıyor, bildirimler çok fazla yapılıyor. Bakanlıklar eklendiği zaman orada sürekli bilgilendirme yapılıyor. Ama önemli olan kurumlarda, kuruluşlarda bilinçli kişilerin, orayı yöneten kişilerin denetimlerini sıklıkla yapması, arkadaşları bilinçlendirmesi.
Peki Tanır İş Sağlığı ve Güvenliği firmasında bulunan meslekler ya da alanlar acaba nelerdir? Biraz bahseder misiniz?
Şöyle biz Hatay'da özellikle dağın bu tarafı dediğimiz ilçelerde etkin bir faaliyet alanımız var. Yaklaşık 400 firmaya hizmet veriyoruz. Burada tabii sektörlerimiz ayakkabıcılıktan tutun, mobilyacılık, onun üzerine otomotiv, eğitim, her alanda kurumla çalışıyoruz. Önemli olan burada kişilerin orada sigortalı olması, sigortalı çalışanlara hizmet veriyoruz. Şu anda tabii Hatay'ın gururu en güzel projelerde Expo'da görev yapıyoruz. Hatsu gibi kurumlarda görev yapıyoruz. Sağ olsunlar çok güzel uyumlu çalıştığımız firmalarımız var. Sektörümüz çok geniş. Yani insanın olduğu her yerde iş sağlığı ve güvenliği var. Biz de mümkün olduğunca geleceğe böyle güvenle, sağlıklı bir şekilde hep beraber büyümeye çalışıyoruz.
Tanır İş Sağlığı ve Güvenliği firması Genel Başkanı Umut Rende ile beraberiz. Öncelikle kendinizden biraz bize bahseder misiniz?
Evet, öncelikle hoş geldiniz kurumumuza. Ben Umut Rende, elektrik elektronik mühendisiyim ve B sınıfı iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahibim. 2014 yılından itibaren Tanır İş Sağlığı ve Güvenliği Kurumu'nda diğer ortaklarımızla beraber, diğer çalışanlarımızla beraber iş sağlığı ve güvenliği konularında hizmet vermekteyiz. Tamam.
İş sağlığı ve güvenliği hangi iş yerlerini kapsıyor ve bunlar kimler zorunlu?
Evet. İş sağlığı ve güvenliği az tehlikeli sınıflarda 50 çalışan ve üzerini, tehlikeli ve çok tehlikeli sınıflarda bir çalışan dahi olsa tüm iş yerlerini kapsamaktadır. Tabii tehlike sınıflarının belirlenmesi SGK İş Yeri Tescil Servisi'nin belirlediği NACE kodlarına göre tehlike sınıfları belirlenmektedir. Ve tehlike sınıfına göre de iş sağlığı ve güvenliği hizmet alımı zorunluluğu bulunmaktadır. Tabii iş sağlığı ve güvenliği aslında bir kültürdür.
2023 yılından itibaren tüm iş yerlerini kapsayacak ve şimdiden hazırlığımızı o zamana göre yapmamız gerekmekte. Aslında iş sağlığı ve güvenliği ilkokuldan başlayan bir süreçle eğitimlere de ek olarak, ek dersler olarak verilerek zihniyetin o temelden başlayarak mezun olana kadar o kültürün yerleşmesi, oluşması gerekmekte. Bu yüzden iş sağlığı ve güvenliğini bir zorunluluk olarak görüp kimleri kapsamaktadır diye düşünmemek, herkesi kapsadığını, her insanın aynı değerde olduğunu, o yüzden herkesin gerektiği önemi bu konuya vermesi gerektiğini düşünüyorum. Evet.
Peki İş Sağlığı Güvenliği Departmanı'nda kimler bulunmakta ve bunların görevleri?
Evet. İş Sağlığı ve Güvenliği Departmanı'nda iş yeri hekimleri, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personeli bulunmakta. Bizim bünyemizde tabii daha farklı departmanlarda da arkadaşlarımız mevcut. İnsan kaynakları, halkla ilişkiler, sağlık personelleri ve satış pazarlama sorumluları gibi başka departmanlar da mevcut. Fakat zorunlu olarak yönetmelikte geçen iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personeli hizmetidir. Ve bu arkadaşların İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliğinde belirtilen çeşitli görevleri bulunmaktadır. Bunu 6331 sayılı kanunda da belirtilmiş olup İş Yeri Hekimi Görev Yetki Sorumlulukları Yönetmeliği ve İş Güvenliği Uzmanları Görev Yetki ve Sorumlulukları Yönetmeliğinde belirtilmiştir.
Peki iş sağlığı güvenliği açısından COVID-19?
Evet, Covid-19 özelinde aslında tüm salgın hastalıklarla ilgili iş sağlığı ve güvenliği konusunun bu duruma yönelmesi gerekmekte. Covid-19, evet, şu andaki gündemimiz Covid-19, fakat daha ileride farklı salgın hastalıkların da oluşabileceğini öngörebiliyoruz. Bu yüzden bu tarz salgın hastalıklar oluşmadan önce proaktif yaklaşımla neler yapılması gerektiği, hastalık oluştuğunda nasıl davranılması gerektiği, sonucunda neler yapılması gerektiği gibi konulara daha detaylı yer vermek gerekmekte. Tabii Covid-19 özelinde de konuşursak, temelinde üç önemli kural: maske, mesafe, hijyen bulunmakta. İş yerlerinde de aynı kurallara riayet ederek iş sağlığı ve güvenliği uzmanı arkadaşlarımız, iş yeri hekimi arkadaşlarımız işverenleri uyarmakta, çalışanlara eğitimler vermekte. Bu konuda çalışanların daha sosyal mesafeye uygun, hijyen kurallarına uyan çalışma şekilleri oluşturmalarını sağlamaktadır.
Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani ben şunu ekleyebilirim. İş sağlığı ve güvenliğinin ülkemizde daha ciddiye alınması, bir yasal zorunluluk olarak görülmesi dışında aslında bunun bir kültür olduğu, yeni nesillerin bu kültürle yetişmesi gerektiği ve bilincin temelden başlayarak ileriki süreçlerde de o yeni gelecek nesillerin işveren olur, beyaz yakalı olur, mavi yakalı olur, iş sağlığı ve güvenliği kültürüyle yetişmiş olması ve alınması gereken önlemlere daha ciddiyetle bakmasını gerektiriyor. Bu da zamanla oluşabilecek ve ileriki süreçte belki de daha iyi günler göreceğimiz durumlar bekliyoruz iş sağlığı ve güvenliği açısından.